Hi dear friends, welcome to our English lesson. In this video we are going to learn tag questions. Let's start. Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Bu videomuzda sizlerle tag questions yani eklenti sorularını öğreneceğiz. Başlayalım. Tag questions bir şeyin doğru olup olmadığını kontrol etmek için cümlelerin sonunda kullanılan eklenti sorularıdır. Yani bizim değil mi şeklinde sorduğumuz sorulardır. Olumlu cümlelerde olumsuz soru eki kullanılır. Olumsuz cümlelerde ise olumlu soru eki kullanılır. Positive sentences, negative tag questions. Cümlem olumluysa tag question'ımı oluştururken olumsuz şekilde oluşturuyorum. Cümlem olumsuzsa tag question'ımı oluştururken olumlu şekilde oluşturuyorum. Örneklere bakalım. İlk örneğe baktım beraber positive sentences, negative tag questions kısmında. Sam is in the class, isn't he? Sam sınıfta değil mi şeklinde soru sormuş oldum. Ne yaptım burada? Cümlem şu. Sam is in the class. Sam sınıfta. Burada kullandığım yardımcı fiilimi cümlem olumlu olduğu için tag question kısmında olumsuz halini kullanıyorum ve öznemi de hemen yanına ekleyerek değil mi şeklinde sorumu sormuş oluyorum. Bir tane daha örnek yapalım beraber. You know him, don't you? Onu tanıyorsun değil mi şeklinde bir soru sordum karşı tarafa. Ne yaptım burada? Şunu da unutmayalım. O cümlede kullandığım yardımcı fiil neyse ya da hangi zamanda o cümleyi kuruyorsam kullanacağım eklenti soruları da aynı şekilde olmalı. Burada gördüğümüz gibi geniş zamanda yazılmış bir cümle var. You know him, onu tanıyorsun. Burada ne yapmam gerekiyor? Cümlem olumlu olduğu için tag question kısmını olumsuz yapmam gerekiyor. Şunu biliyorum, geniş zamanda olumsuz cümlelerde don't veya doesn't yardımcı fiilini kullanıyorum. You ile ise don't yardımcı fiilini kullandığım için tag question kısmına don't yazacağım. Sonra da yanına öznemi ekleyeceğim. Don't you şeklinde değil mi kısmını oluşturacağım. Hemen altındakine bakalım. They came, didn't they? Onlar geldi, değil mi şeklinde eklenti sorumu oluşturdum. Burada ne yaptım? Cümlem geçmiş zamanda yazıldığı için geçmiş zamana ait yardımcı fiil kullanmam gerekli. Cümlem olumlu olduğu için de tag question kısmında geçmiş zamanda kullandığım olumsuz yardımcı fiilimi kullanacağım. Yani didn't kullanacağım. Yanına da öznemi yazarak didn't they şeklinde değil mi kısmını oluşturacağım. Negative sentences, positive tag questions kısmına bakalım. Yani cümlem negatifse bu sefer tag question kısmı pozitif oluyor. Yani olumlu oluyor. They didn't come early, did they? Onlar erken gelmedi değil mi derken bu taraf bu sefer olumsuz olduğu için yardımcı fiilimin olumlu halini Tag question kısmına yazıyorum. Yine yanına öznemi yazarak değil mi kısmını oluşturuyorum. Mary isn't from London, is she? Mary Londralı değil, değil mi? Şeklinde bir eklenti sorusu oluşturdum. Ne yaptım burada da? Olumsuz olduğu için ve isn't'ı kullandığım için isn't'ın olumlu halini yazıyorum. Ve Mary yerine de she kullanabileceğim için she zamirini de yanına yazıyorum. Is she şeklinde tag question'ı oluşturabiliyorum. It won't be rainy tomorrow, will it? Yarın yağmurlu olmayacak, değil mi? Won't, future tense'in olumsuz cümlelerinde kullandığım bir yardımcı fiilimdi. Olumlu hali ise neydi? Will'di. Burada cümlem olumsuz olduğu için won't'un olumlu halini yani will'i yazacağım ve yanına da öznemi yazarak will it şeklinde tag question kısmını oluşturacağım. Buradaki örneğe bakalım bir de. Your name is Julia, isn't it? İsmin Julia değil mi derken isminden bahsettiğim için kişinin, yani isim yerine it zamirini kullanabileceğim için ne yapıyorum? Olumlu bir cümle olduğu için is'i olumsuz yapıyorum. Daha sonra da öznemi yanına yazıyorum. Steven likes playing tennis, doesn't he? Steven tenis oynamayı seviyor değil mi derken biliyoruz ki geniş zamanda he, she, it özneleriyle beraber olumlu bir cümle kuracaksan fiilime s takısı getiriyordum. Burada cümlem olumlu olduğu için tag question kısmı olumsuz yapacağım. He, she ile hangi olumsuz yardımcı fiili kullanıyordum? Doesn't kullanıyordum. Doesn't yazdım. Steven yerine de he zamirini yazabileceğim için doesn't he şeklinde sorumu oluşturdum. Alıştırma yapalım beraber tag question ile ilgili. İlk soruma baktım. Your father doesn't have a car. Senin babanın bir arabası yok değil mi diyeceğim. Olumsuz bir cümle olduğu için burada ne kullanmam lazım? Doesn't'ın olumlu halini kullanmam lazım. Yani does. Your father yerine de he zamirini kullanabileceğim için does he şeklinde değil mi kısmını oluşturabilirim. Your sister didn't move to Belgium. Kız kardeşin Belçika'ya taşınmadı değil mi diyeceğim. Geçmiş zaman kullanmışım, didn't'ı kullanmışım. Yine olumsuz bir cümle olduğu için didn't'ın olumlu halini, olumlu şeklini yani did formunu yazıyorum. Your sister kız kardeşin olduğu için onun yerine de she'yi kullanabilirim. Did she şeklinde tag question'ı oluşturuyorum. Mary is studying hard. Mary sıkı çalışıyor değil mi diyeceğim. Is'i olumsuz yapıyorum. Mary yerine de she zamirini kullanıyorum. Isn't she? My grandmother has spent a lot of time with us. Büyükannem bizimle çok fazla vakit geçirdi değil mi diyeceğim. Bir perfect tense kullanılmış gördüğümüz gibi has artı verb 3 şeklinde. Ne yapacağım? Has'i olumsuz yapacağım. Hasn't ve my grandmother yerine de she zamirini kullanacağım. Hasn't she şeklinde tag question kısmını oluşturuyorum.
That's a great idea. Bu harika bir fikir değil mi derken nasıl söyleyeceğim? Isn't it? Cümlem olumlu olduğu için yardımcı fiilimi olumsuz yaptım ve öznemi de ekleyerek cümlemi oluşturdum. My husband had to go home early. Eşim eve erken gitmek zorundaydı, değil mi diye soracağım. Yine burada gördüğümüz gibi have to, had to olmuş, yani geçmiş zaman kullanılmış. Ne yapmam lazım o yüzden? Cümlem olumlu olduğu için geçmiş zaman yardımcı fiilim did'in olumsuzunu kullanacağım. Didn't, my husband yerine de he zamirini kullanacağım. Didn't he şeklinde sorumu oluşturacağım. You don't want to go to that ceremony. O törene gitmek istemiyorsun değil mi diyeceğim. Cümlem olumsuz. Don't'u do yapacağım ve yanına da öznemi yazarak do you şeklinde sorumu oluşturacağım. My parents weren't at home. Ebeveynlerim evde değil, değil mi diye soracağım. Olumsuz bir yardımcı fiil kullanmışım gördüğünüz gibi, cümlem olumsuz olduğu için bu kısmı olumlu yapmam gerekiyor. Weren't'ı were şeklinde buraya geçiriyorum. My parents çoğul bir özne olduğu için de onun yerine kullanabilirim. They zamirini kullanabilirim. Were they şeklinde sorumu oluşturuyorum. Actors earn a lot of money. Oyuncular çok para kazanıyor değil mi diye soracağım. Geniş zamanda yazılmış bir cümle gördüğümüz gibi. Actors yani oyuncular çoğul bir özne olduğu için yerine they kullanabilirim ve they öznesiyle beraber de geniş zamanda don't olumsuzluk ekini kullanabildiğim için don't they şeklinde sorumu oluşturuyorum. I won't visit the doctor. Doktoru ziyaret etmeyeceğim değil mi diyeceğim. Won't olumsuz bir yardımcı fiil kullanılmış gördüğünüz gibi. Ne kullanacağım? Won't'un olumlu hali neydi? Will'di. Future tense'te kullandığım bir yardımcı fiildi. Will I şeklinde tag question kısmını oluşturacağım. Okay dear friends, this is the end of our video. See you in next videos. Take care.